Herkese merhaba. Atmosferin giderek canlandığı muhteşem bir akşamda aramıza hoş geldiniz. Gökyüzü berrak, tribünler coşkulu, stadyum heyecanla dolup taşıyor. Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor. İşler ciddileşmeye başladı. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Trabzonspor, Paris Saint-Germain'e karşı. Joao Neves. Sence bu maçta fark yaratacak oyuncu kim olacak?
Bradley Barcola'nın hızını ve koşularını zaten biliyoruz ama beni en çok etkileyen yönü oyun bilgisi. Benzer birçok oyuncudan farklı bir şekilde gerçekten akıllı bir pas oyunu sergiliyor. Herkesi geçmeye çalışmak yerine iyi kararlarla yaratıcılığını konuşturabiliyor.
Evet, ben de bu düşünceye yakınım. Mustafa Eskihellaç.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Hakimi. Şövalye topu uzaklaştırıyor. İki takımın da ilk önceliği pozisyon vermemek diyebiliriz. Mustafa Eskihellaç. Kanada doğru yolluyor. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek.
Karşılaşma şu ana kadar pek de beklediğimiz gibi gitmiyor. Umarım gerçek bir futbol maçına yakışır anları kısa zamanda izlemeye başlarız.
Arseni Batahov. Oleksandr Zubkov. Okay Yokuşlu. Sola yolluyor. Aradan gönderiyor. Çok güzel. Diğer kanada yolladı. Tehlikeli bir pas. Alçaktan yol kaleye. Gol! Trabzonspor'un golü. Vurucu darbe geldi.
Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
The goal scorer after 23 minutes is number 13.
Trabzonspor 1-0 öne geçiyor.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Beraldo. Nuno Mendes. Barcola pası yakalamak istiyor. Trabzonspor daha çok fırsat yakalayan taraf ve şu dakikada 1-0'lık üstünlükle maça devam ediyorlar. Savic. Oleksandr Zubkov başarabilecek mi? Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor 1-0. Geniş oynuyor. İşte orta. Kafaya çıktı. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Devre arasına 15 dakika kaldı. Onuachu kanada doğru yolluyor. Güzel pas diyemiyorum. Barcola. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. İlginç bir top geldi. Ve top dışarıda. Güzel müdahale. Trabzonspor ilk köşe vuruşunu kullanacak. Oleksandr Zubkov kısa oynamayı deniyor. Ve top uzaklaştırıldı. Bitirebilecek mi? Paris Saint-Germain için güzel bir karşı atak şansı.
Trabzonspor ilk devreyi 1-0 önde bitirmekten mutlu olacağı benziyor. Bakalım ikinci yarıda neler yapacaklar.
Arseni Batahov. Ousmane Dembele'de şimdi top. Joao Neves. Mustafa Eskihellaç. Savic. Ve karşı kanada oynuyor.
Ve müdahale geldi. Mustafa Eskihellaç.
Yani doğru seçimi yapmıştı ama
Kullanacakları ikinci korner bu. Oleksandr Zubkov çok uzağa bakmıyor.
There will be 1 minute added time.
Joao Neves İleri gönderdi. Evet, top hareketlendi. İlerledi. Dembele! İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat. İki tarafta çok hırslı ama belki biraz yaratıcılık gerekiyor olabilir.
Everyone, please welcome our players.
ilk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı. İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Trabzonspor ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Fabian Ruiz sola oynadı. Barcola. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak. Nuno Mendes taça çıktı. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Mustafa Eskihellaç. Arseni Batahov. Okay Yokuşlu. İki takım arasında yalnızca tek fark var. Çok yerinde bir müdahale oldu. Müthiş bir çalım. Vites yükseltiyor. Güzel oynadı. Ve korner kullanacaklar. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Substitution on the field, number 30, number 99, number 22, number 70, number 26. Coming on the field, number 9, number 14, number 10, number 7, Visca, number 11, Tufan.
Kısa mesafeli oynuyor. Derin oynuyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Hakimi. Due.
The attendance for this match was 51,832.
Ousmane Dembele şimdi. Gücünü gösterdi. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Due.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Visca. Mustafa Eskihellaç. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Ve top dışarıda. Out. Vitinha. Joao Neves. Eşref Hakimi aldı topu. Olmadı, anlaşamadılar. Topu uzaklaştırmak için orada. Hakimi. Vitinha. Due ilerliyor. Visca geri dönmek zorunda kaldı. Arseni Batahov. Savic. Çam. Neredeyse 75. dakikaya geldik. Savic. Ozan Tufan. Mustafa Eskihellaç. Visca. Mustafa Eskihellaç. Güzel bir pas geldi. Orta şansı.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Pas geliyor. Tam da istedi. Şuta çeviriyor. Ve top ağlarda. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. Olağanüstü, şahane bir gol.
Goal!
Aradığını buldu.
After 79 minutes is number 9.
Topa vururken etrafını göz ardı etmedi. Neyin nerede olduğunu çok iyi gördü.
İşler epey kolaylaştı.
Kararlılıklarının ödülünü aldılar bence. İşi bitirmek için büyük bir cesaretle mücadele ettiler. Bana kalırsa başarılı da oldular gibi görünüyor.
Vişça pasını verdi. Aşırtıyor. Kaleci halinden memnun. Barcola sol kanattan güzel koştu. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Ortaya doğru resmen havada durdu. Kusursuz bir gol. Mücadeleye geri dönüyorlar. Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Geri dönmeleri için şans doğdu ama şimdi
Şut deniyor. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
güzel koştu. Bunu çok sık yapıyor. Bu tarz taktiklerde iyi olduğunu biliyoruz.
Sürpriz bir sonuca dakikalar kaldı. Mustafa Eskihellaç diğer kanada oynamayı tercih etti.
There will be 3 minutes added time.
Dördüncü hakem ilave 3 dakika oynanacağını gösterdi. Ousmane Dembele'de şimdi top ve ilerliyor. Çam tutacak birini arıyor. Üstten yolluyor. İlerlemeye de başarabilir mi? Bununla beraber maç sona eriyor. Kıran kırana bir mücadeleydi. İki taraf da ellerinden gelen en iyi futbol oynadı ve bize bir futbol şöleni sundu. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Trabzonspor bize bu sporu neden bu kadar çok sevdiğimizi bir kez daha hatırlattı. İmkansız görüneni başardılar ve büyük övgü hak ediyorlar.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi.
And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter in the bins
Herkese iyi akşamlar.
Benim için bir zevkti.
provided. Thank you for your cooperation.